Bu gece hiç aklımda yokken bir kabus olarak düştüm birden. Katran karası rüyalarıma. Yataktan kalkar kalkmaz yanında anasını bulunmayan küçük masum bir sabi gibi hıçkırarak dakikalarca ağlayarak uyandım bu gece. Hak etmediğim acılar yüreğime kabus gibi çöküp tekrar tekrar o anları yaşayınca nice hak edilmemiş acıların acı meyvesini yedirdin yine bana. Sonra ne mi yaptın? Susturamadığım gözyaşlarımın sebebi olan seni, secdede gözyaşlarının da sahibi Rabbime şikayet ederek, Samiri gibi olmasını sağla diyerek ona havale ettim. Samiri de kim dediğini duyar gibiyim. Kur'an'da bir kıssa vardı lakin sen kötülüğe hizmet edenlerden olduğundan onu da bilmezsin. Sana kıssayı biraz anlatayım da Samiri kimmiş öğren. Hazreti Musa da ilahi emirleri almaya çağrıldığında Samir adında bir kişi uzunca bekleyiş ile Musa gecikince boğa heykeli yapmış ve bu sizin ilahınızdır diyerek halka tapmaya inandırmıştı. Musa aleyhisselam geri dönüp olanları öğrenince Samiri'ye ceza olarak ömrüm boyunca bana dokunmayın diye ağlayacaksın. Çünkü dokunduklarında etlerin lime lime acıyacak. İşte senin cezanda böyle demişti Hazreti Musa. Bu kıssayı sana neden anlattım? İşte secdedeki duamdır. Senin ömründe Samiri gibi olsun. Sana her kim dokunursa dokunsun, bu annem bile olsa beni hatırlatsın. Vicdanın sızlasın, bu yarayı yüreğin kaldıramazsın. Dokunduğun herkes de beni, acımı ve acıyı yaşayarak hatırla ki neler çektiğimi anla.
Ne sevdiğine ne de sevene dokunama bir daha. Canın öyle acısın işte. Gülerek işlediğin günahın bedelini ömrünce böyle için için yanarak, canın acıyarak çekesin inşallah. Unutma, unutama beni. Yaşattığın acıların cezasını böyle yaşa ve unutma sakın. Sevenin ahı tutar bir gün mutlaka.